Günler, isim Sedet. Size arıyorum.
Buyurun.
İsmail Fazla mı görüşüyorum?
Evet.
Görüşmelerimiz yasal olarak kayıt altındadır.
Niye?
İsmail Bey yasa gereği.
Ne yasası?
Hatta İsmail Bey yasa olarak bu görüşmelerin kayıt altına alınması gerekiyor. İletişim bilgilerinizi içerdiğinden dolayı.
Yok yok, ben dolandırıcılara para kaptırmam. Komiserim öyle dedi bana. Niye aradınız? Ne yasası?
İsmail Bey ile ilgili tarafınıza bilgilendirme yapmak istiyoruz.
Kim?
Birliği ile ilgili bir bankadır.
Bilmiyorum ki ben.
Daha öncesinde ile seyahat gerçekleştirmişsiniz.
Nereye?
Sizsiniz.
Ne zaman gideceğim?
İsmail Bey daha öncesinde yolculuk gerçekleştirmişsiniz. Şu anda nereye olduğunu görüntüleyemiyoruz sistem üzerinden.
Nereye?
Daha önce gerçekleştirdiğinden dolayı size ulaşım sağladık.
Neden? Neden?
Sistemde buna şu anda yetkimiz yoktu. Farklı bir birimden size ulaşım sağladık.
Kim ulaşacak?
Sizi aradığım numaradan tekrardan geri dönüş sağlarsanız eğer ilgili birimle bununla ilgili bağlantıya geçebilirsiniz İsmail Bey.
Ne zaman arayayım?
Görüşmeyi sonlandırdıktan sonra arayabilirsiniz İsmail Bey.
Neden?
Şu anda size bilgilendirme yapmak istiyoruz. Müsait miydiniz?
Niye?
İsmail Bey, size kredi kartımızın ayrıcalıklarından bahsetmek istiyoruz.
Neden?
İsmail Bey, bu şekilde sağlıklı görüşme sağlayamayız tarafınızla.
Niye?
Bilgilendirme yapmak istiyoruz. Eğer müsait değilseniz daha sonra görüşme sağlayabiliriz.
Nasıl? Müsaitim. Niye güldün ki?
Banyo odaya ortaklaşa çalışması.
Niye güldün ki ama? Komik değil ki yani, niye güldün?
Anlayamadım İsmail Bey.
Müsait misiniz dedim, müsaitim dedim. Sonra da ondan sonra da güldün. Niye güldün bana? Duydum ben, güldün sen.
İsmail Bey, görüşmelerimiz zaten yasal olarak kayıt altındadır. Herhangi bir gülme durumu söz konusu değildir.
Hangi yasa?
Dilerseniz bilgilendirme yapabilirim tarafınıza.
E niye yapmıyorsun ki?
İsmail Bey, bilgilendirmeyi yapıyorum ben size. 60 çalışma içerisinde.
Ama kim? Tanımıyorum ki ben.
Şirketidir İsmail Bey. Daha öncesinde seyahat gerçekleştirmişsiniz.
Ne zaman?
Şu anda ne zaman olduğunu sistem üzerinden görüntülemiyoruz.
Ne yapmaya gitmişim ki ben? Çok mu uzağa gitmişim? Döneyim mi geri?
İsmail Bey, bununla ilgili bilgilendirme yapamıyoruz tarafınıza.
Ama niye? E ben nereye gideceğim şimdi? Nereden gelmişim dedin sen bana?
İsmail Bey, biz size şirketi adını arıyoruz.
Neden?
Size bilgilendirme yapmak istiyoruz.
Niye?
İsmail Bey, sizin için avantajlı olacak kredi kartının ayrıcalıklarından bahsetmek istiyoruz.
Ama benim kartım yok ki. Verir misiniz bana kart?
Dilerseniz bilgilendirme yapalım, başvurunuzu gerçekleştirelim.
Yok, ben bilgi istemiyorum.
Daha sonra onaylarsa
Kartı sevdim ben. Kartı gönderin bana. Harcama yapabileceğim mi ondan?
kartı tarafınıza...
İstediğim yere gidebileceğim mi? İstediğim hava yoluna binebileceğim mi?
Evet, kartımızı istediğiniz havayolu şirketinden bütün seyahatlerinizi gerçek.
Ne zaman vereceksiniz? Bugün versenize.
Anlayamadım İsmail Bey.
Kartımı ne zaman alabilirim?
Şimdi sistem üzerinden başvurunuzu gerçekleştirebiliriz.
Şimdi mi? Şimdi alabilecek miyim? İstediğim oyunu oynayabilecek miyim? İstediğim hava yoluna binebilecek miyim? Oo, ben çok uzaklara gitmek isterim o zaman. Gidebilecek miyim?
Gidebilirsiniz İsmail Bey. Dilerseniz başvurunuzu buradan sistem üzerinden gerçekleştirelim.
Ama sen bana güldün.
Sorduğum sorulara cevap verirseniz eğer.
Sen bana niye güldün? Ben anlamadım. Sen müsait misin dedim. Bu anlatacağım dedin. Anlat dedim. Müsaitim dedim. Sonra güldün sen. Duydum ben ama.
İsmail Bey, size gülmedim.
Neye güldün o zaman? Bak gülmüşsün işte, yalancı, gülmedim dedim. Şimdi de güldüm diyorsun, sana gülmedim diyorsun. Neye güldün? Kahve mi döküldü? Ben üzerime kahve dökülünce çok gülüyorum. Sen de gülüyor musun?
İsmail Bey, dilerseniz eğer sorularıma cevap verirseniz başvurunuzu gerçekleştirebiliriz.
Tamam hadi sor ama kolay olsun, tamam mı?
Tamamdır. Güvenlik teyidi gereği birkaç sorum olacaktır size. Baba ve anne adınızı öğrenebilir miyim?
Babam baba, annem de anne.
İsimleri var mıdır?
Var.
Alabilir miyim isimlerini?
Annem dedi ki söyleme dedi. Yasa derse birisi dedi, polis derse dedi, hava yolu derse dedi, seni dolandırır dedi. Ona benim adımı söyleme dedi. Nerede oturduğunu da söyleme dedi. Biz dedi o zaman seni dedi uzaklara götürürüz dedi. Hani dedi geçen sene gitmiştik dedi ya dedi. Aynı şekilde gidersin dedi. Aynı şekilde de götürürüz dedi.
Evet İsmail Bey. Anlıyorum ama bu sorulara da cevap vermemiz gerekiyor. Güvenlik açısından zaten sizi aradığım numara havayolu şirketine ait numaradır.
Tabii ki tabii ki hanımefendi. Çok teşekkür ederim. Bendeniz İsmail, radyomodyan.com'da Sen Ben Bizim Oğlan programı dahilinde bu tarz bir telefon görüşmelerini keyifle yapıyoruz. Kurumsal numaramızı aradığınız için çok teşekkür ederiz. Yasal olarak bizler de sizlerin sesinizi kayda aldık. Bakalım bir de aklı gidiye nasıl muamele gösteriyorsunuz. Bunu bizlere yaşattığınız için, sizin gibi değerli çalışanları barındırdığı için kurumunuza gönül dolusu teşekkür ederiz.
İsmail Bey, biz teşekkür ederiz.
Cuma akşamları 10 ile 12 arasında yayınımıza bekleriz.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
İlk fırsatta bu hafta ya da önümüzdeki hafta bu ses kaydımızı da dinleme şansınız olur.
Hangi radyo yayınıydı tam olarak anlayalım. Tekrarlayabilir misiniz İsmail Bey?
Radyomodyan.com.
Radyomodyan.com.
İnternet radyosuyuz. Her zaman da arayabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz İsmail Bey. Çok memnun oldum. İyi çalışmalar diliyorum tekrardan.
Sizlere de iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler diliyoruz.